Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Cami imamı olarak görev yapan bir kardeşimiz şöyle bir soru iletmiş. Cami derneği camiyi temizlemem için ek bir ödenek ayırmış. Bu ödenek camiyi temizlemem karşılığında bana veriliyor. Alsam caiz midir? Cevap olarak diyoruz ki eğer o camiye görevli atayan Diyanet İşleri'nin görevlendirmesinde caminin temizliğini yapmakta imama ait bir görevse, imamın bir de dernekten ek bir ücret alması caiz olmaz. Ücretlerden biri fazla olmuş olur. Hayır, bir kişinin temizleyemeyeceği kadar büyük bir cami, kirlenmesi çok sık olan bir cami, iş yeri camisi gibi mesela veyahut da Diyanet'in böyle bir talimatı yok gibi durumlarda dernek şeffaf bir şekilde kayıtlara geçerek böyle bir ödeme yapıyorsa bu imam için caiz olur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.